Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ferhat. Bugün size iki, Almanya'daki ikinci el araba fiyatlarından bahsedeceğim. Şöyle hızlı bir şekilde. <clears throat> Burada bir tane Mercedes A yüz seksen var. iki bin on model, kilometresi yazmıyor. altı bin dört yüz seksen euro. Büyük ihtimal kilometreyi içeride konuşuruz diye yazmamışlar. Burada iki bin on bir Seat Leon var. Şöyle göstereyim arabayı. yedi bin dokuz yüz seksen euro. Burada hemen şöyle bir tane Clio'muz var. Türkiye'de de çok sevilen iki bin on dört model. Bir iki klima milima. elli dört K var diyor. yedi bin yedi yüz seksen euro. <clears throat> Burada bir tane Cabrio iki yüz yedi C C var. iki bin dokuz model. Koltuk ısıtması falan varmış. yedi bin yedi yüz seksen euro. Burada bir tane Mazda iki var. iki bin dokuz model. yedi bin dört yüz euro. Burada bir tane Seat Lee var. Bu da iki bin on üç modelmiş. altı bin dokuz yüz doksan euro. Bu böyle mahalle arasında bir galeri. Şöyle göstereyim. Bildiğiniz bir caddede, mahallenin arasında adam açmış. Buradaki fiyatlar bu şekilde. Tabii bunu kullanıcıdan, privattan, yani şahıstan daha uyguna bulabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.